Futbolcular alınıyor teker teker. Ve alınıyor. Yani bu şartlara rağmen alınıyor. Ve Beşiktaş'ın transferi Aykut'cum PAOK maçı öncesi ve PAOK maçı sonrası diye bence ikiye ayrılacak. PAOK maçından sonra inşallah Beşiktaş PAOK eleyecek. Bana göre eleyecek. Bunu ben bugüne kadar çok tereddütlerim vardı. Bugün tabii bugün
Bununla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Söylersen bir şey söyleyeceğim.
aldığım mesaj, elektrik yani Beşiktaş'ın kararlı gitti PAOK'a karşı. Bugün ben mutlu geldim buraya. İnşallah salı akşamı da bu mutluluğumuz devam eder.
Temennimiz o ama ben bir hatırlatma yapayım. Her türlü önlemleri aldık diyor. Önlemleri ben güçlendirmek adına Beşiktaş yönetimine bir olay anlatacağım. Yıl 23 Ağustos 2006 Şampiyonlar Ligi maçı. Fenerbahçe Dinamo Kiev'le oynuyor. İstanbul'daki maçın hakemi İngiliz Steve Bennett. Bu Steve Bennett, hatırlıyorsan, bir ay evvel Ukrayna'da oynanan Süper Kupa finalini yönetiyor.
Evet. Hatırlıyorum onu size ben. Çok iyi hatırlıyorum. Ukrayna'da yönetti.
Şunu hatırlatayım. Ukrayna Futbol Federasyonu Başkanı, Dinamo Kiev Kulübü Başkanı'nın kardeşi, abisi. Ukraynalı hakemlere bu maçı vermiyor. Shakhtar'ın başında Lucescu var ve Dinamo Kiev bu maçı yeniyor ve isyan ediyor. Penaltıları verilmiyor Shakhtar'ın falan filan diye. Şimdi 2018 yılında Selanik derbisinde Ariste PAOK oynuyor. Yunanlı hakeme maçı yönettirmiyorlar. Yunan Futbol Federasyonu İtalya'dan hakem Daniele Doveri'yi getiriyor. Daniele Doveri'nin yönettiği maçı PAOK 2-1 kazanıyor. Ve bu Yunan Futbol Federasyonu tarafından parası ödenen İtalyan hakem Daniele Doveri Beşiktaş PAOK maçının hakemi. Dolayısıyla buradan ister UEFA'ya başvurduğunu, isterseniz yanınızda servet yardımcıyı götürün. Bunun iyi saptamasını yapın. Maçın hakeminin yönetimi Beşiktaş PAOK maçında ön plana çıkacaktır. Ben şeytanın avukatlığına soyunayım. Bunu hatırlatayım. Çünkü geçen sefer bunu hatırlatamamıştık. Çünkü ben takip etmemiştim ama sonra bununla ilgili yazı yazdım.
Yok çok
Şimdi yumurta kırılmadan, testi kırılmadan daha doğrusu bu uyarıyı Beşiktaş yönetimine yapayım. Yani İtalyan Daniele Doveri PAOK'un kazandığı Selanik derbisini yönetmiş ve maçı bir Yunanlı hakeme teslim etmemiş Yunan Futbol Federasyonu.
çok da
Peki bu kırmızıyı alalım.
Bu dedim, unutmayın.
Erol abi şu kırmızıların üstüne bir konuşmanızı tavsiye ediyorum. Buyurun. Peki. İlk kırmızı. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Balotelli artık lizimizden çıktı. Taraftarımız sabretsin. İyi transferler, iyi golcü kapıda dedi Sayın Başkan. Tabii bunlar gizlilik içerisinde yürütülüyor ve bu işi bitireceğiz dedi Sayın Başkan. Erol abi de buradayken şimdi Erol abiye ben bir topu böyle bir yan pasla atayım çizgi üzerine.
Evet.
Buyurun.
Beşiktaş Lemine'yi bitirdi.
Erol abinin ağzından verelim. Lemina bitti mi?
PAOK maçından sonra açıklarlar. Bana göre öyle.
PAOK maçının neticesine göre mi açıklarlar? PAOK maçından sonra açıklarlar mı?
Hayır. PAOK maçından sonra açıklarlar.
9 milyon euro bonservisi vardı.
Niye bu kadar uzun sürdü abi?
Hayır. Kiralık olarak bitirdi.
Kiralık olarak. Erol abinin ağzından verebiliriz.
Bakın bir daha söylüyorum. Sayın Başkan'dan asla böyle bir konuşmam olmadı. Bu benim şahsi duyumlarıma göre söyleyeceğim şeydir. Kimseyi bağlamaz. Beni bağlar. Yanıldığımı zannetmiyorum. Ve Beşiktaş şu üçlüyü kuruyor ortada. Sac ayağını kuruyor Levent'ciğim. Sen bu işi hepimizden iyi biliyorsun. Onun için sana soruyor.
Estağfurullah.
Yok, gerçekten öyle.
Mensah, Atiba, Lemina.
Tek işte akıllı adamsın ve futbol aklın bu işte. Evet. Ve bu üçlüden son derece mutlu Sergen Yalçın. Onu söyleyeyim size.
Yani.
Ya ben Elneny gitti diye çok üzülmüştüm.
Evet, çok önemli bir oyuncu.
Çok önemli bir oyuncuydu.
Şu anda sizin ağzınızdan verdi arkadaşlar Erol abi. Bilginiz olsun.
Tamam yani umarım ki bir yanlış bir şey çıkmaz altından ama benim %99 bilgilerim doğru.
Hayır, kulüp bir açıklama yaptı. Demek ki siz daha ötesini biliyorsunuz. Şeyin kulübü.
Lemina'nın kulübü.
Evet. Southampton galiba değil mi? Yanılmıyorsam. Yani.
Yok değil.
Southampton.
Southampton'da.
Southampton canım, öyle biliyorum.
Doğru.
Southampton kulübü açıklama yaptı.
Southampton doğru.
9 milyon euro kiralık vermiyoruz diye, satışla veriyoruz diye. Demek ki Beşiktaş işi bitirmiş kiralık olarak.
Benim duyumum o.
Göztepe'den bir kırmızı. Bu akşam Erol abiyle Levent abinin ayağı çok uğurlu geldi sevgili Berkay.
Ya abi biz bereketli adamız. Kaç defa sana söyledim.
Hakikaten kırmızı üstüne kırmızı, bir de Göztepe'den var bir kırmızımız.
<laughs> Allah Allah.
Hazır, tamam hazır değil biliyorum. Bir bakalım ona. O da çünkü kritik bir kırmızı.
Göztepe'de de çok oyuncu ayrıldı.
Satılması söz konusu kulübün biliyorsun abi. Yani daha doğrusu satılması derken yanlış kullanmayalım.
Ya Sepil, Mehmet Sepil neden devretsin ki?
Devredilmesi.
Ben onu şaşırıyorum ya. Mehmet Sepil iyi bir başkan. Göztepe'yi stadını yaptı. Onun o stadı büyük işler imza attı.
Müthiş yerlere getirdi ya.
Yani bu dönemde devrilecek bir ortam değil yani bence. Sepil en az burada bence Mehmet Sepil'in Göztepe'nin başında başkan olarak, kulübün sahibi olarak daha doğrusu en az 2 yıl daha kalması lazım. Göztepe çünkü hedefine ulaşmış bir takım halinde değil şu anda. Pandemi dönemini çok kötü bitirdi. Bence Avrupa şansı olan bir takım konumundaydı pandemiden evvel. O süreç sonucunda 2 beraber bir galibiyet, 5 yenilgi mi ne aldı bildiğim kadarıyla.
Evet pandemi süreci çok kötü.
Dolayısıyla bence güçlü bir taraftarı olan bir kulüp Göztepe. Ve ancak Mehmet Sepil de başarabilir bu işi. Yani şimdi Kulübü de bir yere devrederken eğil ellere devretmesinde fayda var. Çünkü Göztepe seyircisi öyle kolay bir seyirci değil. Herkesi bağrına basmaz yani. Sıkıntı olmasın yani, alan pişman olmasın yani Göztepe'yi. Göztepe seyircisinin de mutlu olabileceği birileri Göztepe'nin başında olması lazım. Şu anda Göztepe seyircisi Sepilli arasında bir sorun yok.
Ama Göztepe biliyorsun taraftarını.
İki tarafta Göztepe'li.
Ölümüne arkasında olan bir taraftar var.
Tamam ama yani şimdi artık seçimle gelen başkanlık dönemi olmadığı için, kulübün sahibi Sepil olduğu için bence Mehmet Başkan bir iki yıl daha kalsın Göztepe'de.
Göztepe'nin arkasında hep.
Yani o stadın hakkını görsün. Stadın verimini görsün. Bence ondan sonra iyi bir takım yapsın. Sonraki süreçte daha yüksek bir fiyata satar diye düşünüyorum.
Beşiktaş'ın şu anda Beşiktaş'ı konuşuyorduk galiba, Göztepe'ye geçtik. Onun için son bir iki bir şey daha.
Devam edelim, devam edelim Beşiktaş'a.
Evet
Tabii tabii canım.
Devam.
yani <clears throat> Beşiktaş'ın çok ciddi bir santrfora ihtiyacı var. Onun da peşinde Beşiktaş yönetimi.
Kalinic diyorlar.
Kalinic'le ilgilendiğini de duydum. Evet doğru. O öyle bir şey var.
Bence PAOK maçının neticesi. PAOK'tan sonra bir daha ön eleme oynayacak galiba değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Evet, iki ön eleme var.
Yani.
PAOK, ondan sonra bir tane daha var.
Var ya bence PAOK maçından sonraki gidişat bence Başkan Nur Çebi ve yönetiminin transfer politikasını belirleyecek.
Şimdi ona göre söyledim. Evet, haklı ve doğru. %100 öyle ama öyle doğru yani. Bundan sonraki hamleleri ondan sonra yapacaklar.
Yani sonra
Ama listeler hazır.
gidenler bayağı var.
Gidenler bayağı.
Şuraya baksana ya.
3,
Çok adam gitti.
Ya bunların bak Burak Yılmaz, Gökhan Gönül, Caner Erkin, Victor Ruiz, Elneny, Diaby, Karius bunlar ilk 11 oyuncusuydu.
5, 7, 10.
Hatta buna Boateng'i bile katabiliriz. Yani ilk 11'di.
Bile değil kat abi.
Ya katayım da sonradan oyuna girdi.
Boateng.
Ama ilk 11 gitti ya. İlk 11'den 2, 4, 6, 7 kişi gitmiş.
3 kişi, 3, 4 kişi var en az. Yok.
Karius 8 kişi.
Bazılarını ilk 11'de oynatmak mecburiyeti takımın kadrosu oydu zaten.
Tamam.
Mecbur da oynatma. Başka çaresi yoktu.
Oynatıyordu yani.
İsteyerek oynatmadı bir takım. Yarısını isteyerek oynatmadı Sergen Yalçın.
Ama daha düne kadar kalecisi Karius'tu. Diaby <clears throat> oynatıyordu. Boateng'i oynatıyordu. Flash transfer. Elneny zaten oynuyordu. Ruiz oynuyordu. Caner Erkin, Gökhan Gönül oynuyordu. Burak Yılmaz zaten oynuyordu. 8 oyuncu gitti ya.
Bak
Koca bir takımdan bir oyuncu gidiyor.
Gökhan Gönül, Caner, Burak Yılmaz'ın dışında Beşiktaş'ın çok mutlu olduğu futbolcular değil bu kalanlar. Yani en azından Elneny, çok özür diliyorum.
Elneny mutlu olduğu bir oyuncuydu.
Elneny'yi unuttum.
Elneny tamam yani.
Elneny tabii. Ben şahsen Elneny'yi çok beğeniyordum.
Doğrudur ama gelenlerden de baksan N'Sakala, Mensah, Wellington, Oğuzhan Özel kendi oyuncusu, Larin, Mirin, Hasic. Yani Oğuzhan'ın faydası olur.
Ben Larin'in bu sene çok farklı işler yapacağını düşünüyorum. Olumlu olarak söylüyorum bunu.
PAOK'ta o mu oynar abi PAOK maçı?
Bana göre oynar. O oynaması da lazım.
Ya da <clears throat> Güven.
Bence Larin daha fizikli bir oyuncu. Erol
Larin mi
Hem fizikli
abiye
oynar?
hem yani santrfor dediğin zaman Larin'i görüyorum ben o şeyde yani.
katılıyorum.
Larin oynar.
Bence Larin Beşiktaş'a bu sene çok faydalı olacak.
Yani Beşiktaş Erol abiye kesinlikle katılıyorum. Örneğin PAOK maçında dileriz ki bir sıkıntı olmaz. Olursa bence Larin yanına tamamlayıcı bir santrfor alırlar. Çünkü öyle büyük paralarla bir şey almazlar.
Evet. Yok, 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 hayır.
Yani.
Çok akıllı, akıllı transferler yapıyor Beşiktaş. Yani parasal bir kere aklı var. Parasal akıllığın yanında da <clears throat> futbol aklı var.
İlk üç transfer sıfır bonservis ya.
<clears throat> Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani Mensah bonservis ödemedi biliyorum kiralama.
Ödemedi, hayır, ödenmedi. Hiçbirini ödenmedi.
Ödenmedi. Şeye ödemedi. El Sakala'ya ödemedi.
N'Sakala ödemedi.
Wellington'a ödemedi.
Ödemedi.
Çoğu bonservisiz oyuncu. Kaç dakika var reklama?
Tabi Galatasaray'da öyle bonservisi hiçbir oyuncu almadı.
Evet.
Peki. Bir ara verelim.
Nerede para da alacak kulüpler ya? Bonservis parası ödeyip de bir de transfer yapılacak durumu yok kulüplerin.
Bir ara verelim sevgili seyirciler. Saat başı birlikte olacağız.